Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş transfer haberleri konseptli videomuzla karşınızdayız. Vakit kaybetmeden videoya geçelim. Bizlere destek olmak isterseniz kanala abone olmanız yeterli. Mario Mandzukić'i Milan'a kaptıran Beşiktaş, yönetici Erdal Torunoğulları'nın menajeriyle ön görüşme yaptığı Yunan golcü Giorgos Giakoumakis'e sıcak bakmaya başladı. Venlo teknik menajeri Stan Valckx, teklif herkes için iyi ise bir şey yapamayız. Pazarlık olmasını önlemek istiyoruz diyerek Beşiktaş'ın ilk teklifini reddettiklerini söyledi. Sezon başında 200 bin euroya gittiği Venlo'da 16 maçta 16 gol ve bir asistle oynayan Giakoumakis için Torunoğulları'nın yaptığı 1,5 milyon euroluk teklifin 1,7 milyon euroya çıkartıldığı belirtildi. Ayrıca yıllık 150 bin avroya oynayan oyuncuya da 750 bin euro önerildi. Bu arada Venlo taraftarları sosyal medya hesabından görünüşe göre Beşiktaş Giakoumakis'le ilgileniyor. Taraftarlar Come to Beşiktaş kampanyası başlattılar diye yazdı. Buna cevap olarak Venlo yöneticilerinden Ramon Testroet da fenomen için yeterli değil diyerek Beşiktaş'ın parayı biraz daha yükseltmesini beklediklerini ifade etti. Mandzukić'in elden kaçması sonrası listesini güncelleyen Kara Kartal, sezon başında da kulübün gündemine gelen ancak üzerinde karar birliği sağlanamayan Oumar Niasse'ı tekrar hedefler arasına ekledi. Everton'la sözleşmesinin sona ermesinin ardından boşta bulunan 30 yaşındaki futbolcu için yönetim, teknik direktör Sergen Yalçın'la bir görüşme gerçekleştirecek. Birçok kulüple temasta bulunan ancak henüz bir takıma imza atmayan Niasse'ın yarım dönem için Beşiktaş'ın elindeki 1 milyon euroluk bütçeye uyabileceği öğrenildi. Beşiktaş yönetimi Manchester United'da kiralık sözleşmesi 31 Ocak'ta sona erecek Ighalo ile ilgileniyor. Bu sezon Manchester United'da forma şansı bulmakta zorlanan Ighalo, İngiliz ekibinde sadece 4 resmi maçta görev yaparken gol veya asist kaydedemedi. Ighalo'nun bonservisi Çin ekibi Shanghai Shenhua'da bulunuyor ve 31 Aralık'ta sona eriyor. Kariyerinde Udinese, Granada, Watford ve Yatay gibi takımlarda mücadele etti. Kendisi Nijeryalı. Kartal'ın sezon başında Suudi Arabistan ekibi El Ahli'den bedelsiz kadroya kattığı Josef de Souza başarılı performansıyla hem taraftarın hem de teknik heyetin alkışını toplamaya devam ediyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın düzenli olarak ilk 11'de forma verdiği Brezilyalı futbolcu Galatasaray attığı gol ve mücadelesiyle yine tam not aldı. Defansif görevlerinin yanı sıra hücuma da destek veren ve son bölümlerde kaydettiği şık golle derbinin kaderini belirleyen Josef'le ilgili uzun vadeli planlar yapıldığı ortaya çıktı. Siyah beyazlı kulüp 31 yaşındaki deneyimli oyuncuya sezon başında performansa dayalı 1+1 yıllık sözleşme imzalatmıştı. Josef'in sözleşmesini tek taraflı uzatma opsiyonu bulunan Beşiktaş'ın bu hakkını sezon sonu gelmeden kullanmak istediği belirlendi.
Yönetimin bu konuda elini çabuk tutmak istediği ve önümüzdeki günlerde Brezilyalı oyuncunun kontratındaki uzatma opsiyonunun devreye sokulmasının planlandığı ifade edildi. Siyah beyazların forvet listesinde B planı olarak yer verdiği Fode Koita ise Kartal'ın transfer gündemini taraftarlardan daha heyecanlı olarak takip ediyor. Beşiktaş'a gelmeyi çok isteyen Koita, Kasımpaşa'dan bonservis konusunda anlayış bekliyor. Lacivert Beyazlılar oyuncu için 1 milyon euro istemiş, Beşiktaş ise kabul etmemişti. Sezon sonu sözleşmesi bitecek olan 30 yaşındaki golcü, Beşiktaş'ın forvet arayışının mutlu sona ulaşmaması halinde kendisiyle temasa geçileceğini umuyor. Beşiktaş'ta diğer bir forvet adayı ise Kenan Karaman. İlk olarak 2. Lig takımı Fortuna Düsseldorf'tan Kenan Karaman'ı isteyen siyah beyazlılar, Alman ekibinin teklifi kabul etmemesi üzerine bu transferi sezon sonuna bıraktı. Türkiye'ye gelmek isteyen Kenan Karaman ve menajerinin siyah beyazlılara sezon sonu için söz verdiği gelen bilgiler arasında. Beşiktaş altyapısında forma giyen 16 yaşındaki Cemal Azat Demir ile 3 yıllık profesyonel sözleşme imzalandı. Sağlık kontrolünden geçen genç oyuncu daha sonra siyah beyazlı kulüple profesyonelliğe adım attı. Cemal Azat Demir 2014 yılında Beşiktaş'a transfer oldu. Beşiktaş altyapı gruplarında 29 gol atan 16 yaşındaki genç forvet 8 kez de alt yaş gruplarında milli takıma seçilmişti.